Selamünaleyküm arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 9 Mayıs'tan itibaren camilerimiz kademe kademe açılacaktır. Fakat bazı kurallara uymanızı önemle rica ediyoruz. Kural 1. Ellerin camiye girilmeden önce dezenfekte edilmesi gerekmektedir. Kural 2. Tokalaşmak veya el vermek gibi yakın temaslarda bulunmamalısınız. Kural 3. Maske takmanız şarttır. Ağzınızı ve burnunuzu özenle kapatınız. Kural 4. 2 metre güvenlik mesafesini caminin içinde ve etrafında koruyunuz. Kural 5. Her türlü insan toplulukları kesinlikle yasaktır. Kural 6. Abdestinizi evde alınız ve caminin lavabolarını ve tuvaletlerini kullanmayınız. Kural 7. Camiye çorapsız girmek yasaktır. Kural 8. Namazınızı evden getirdiğiniz seccade üzerinde kılmanız ve önceden işaretlenmiş kısımlarda eda etmeniz rica edilir. Kural 9. Seccade, tesbih, Kur'an-ı Kerim, başörtüsü veya maske gibi eşyaları evden getirmeniz ve camide bulunanları kullanmaktan kaçınmalısınız. Kural 10. Risk grubunda olan şahısların ve öksürük, grip veya ateş gibi hastalık belirtileri olanların camiye girmesi yasaktır. Kural 11. Yaş kısıtlamasına dikkat. 12 yaş altı çocukların camiye girmesi yasaktır. Ayrıca 65 yaş üzeri şahısların namazını evde kılmaları tavsiye edilir. Caminin açılış saatlerine dikkat etmeniz önemle rica edilir. Ditib NRW Essen Eyalet Bölge Birliği Gençlik Kolları hayırlı Ramazanlar diler.